Ders çalışacağız. Ama onun verdiği mutlulukla çok ayrı bir mutluluk. Günaydın. <laughs> Not yok. Not yok. Aslında benim sınavlardaki motivasyonum şu: geçip gitmesi. Yani ben bu sınavı geçtim. Ben yokum. Bunun bir mutluluğu var içimde. Süper Mario gibi. Zıppırık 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 çıkıp gidiyoruz. Bana şans dileyin. Günaydın. Bekleyin durun. Tamam. Şimdi oldu. Vize haftası başladı. Saat 2'de sınavımız ya da 3'te sınavımız var. Şu anda grubumuz tam olarak belli değil. Ne yapacağımız da belli değil. O yüzden erken uyandık ve ders çalışacağız. Bir yandan da size dedim ki size bir vizemizi de gösterelim ya. Bütümüzü gösterdim, bir de vizemiz olsun birlikte. Böyle. Kulağıma bakın. Ben de hem videodan sonra bakarım. Mal oldum. Yaptığım hataların <laughs> sonuçlarını çekiyorum bugün yine. Bunun da bir hikayesi var. Ama bunları daha sonra konuşuruz. Çok önemli bir şey değil. Bu küpeyi buradan çıkartmayacağım çünkü istemiyorum. Tekrardan deldirmek, tekrardan o küpe şeyini, serüvenini beklemek. Sabırsızım ve bu... Hayır yani istediğim de bu küpe değildi de istediğim o küpeyi takamayınca durumlar bu hale geldi. <laughs> Sonuç bu. Okula gideceğiz. Ve vizelerimiz başlayacak. Vesinde ben duş almaya gidiyorum. Duştan sonra gözükürüz mü? Görüşürüz. Duştan sonra görüşürüz. Kepçük Azra'yla. <laughs> Kulağıma tuzlu su yapıyorum. Yani bu pamuğa tuzlu su bastırdım. Ve en azından kulağımın yanması biraz geçiyor. Çünkü kulağımın yanması beni çok rahatsız ediyor şu anda. Sıcak sıcak kulağım yani. O yüzden onu halletmeye çalışıyorum şu anda. Bu arada bugün nasıl bir sınava gireceğimizden bahsedeyim size. Bugün en zor sınavlardan birisine gireceğiz. Ama rahatım. Çalıştık. Yani uygulamalı bir ders ve uygulamalılarda kötü olduğumu söylemiştim. Ama halledilebilir gibi. Halledilir herhalde yani. Ne olabilir ki en fazla? Çok zor soracağını düşünmüyorum hocanın. Birazcık o rahatlık var bende şu anda.
Şu anda iyi miyiz? Ay bir dakika, iyi değilim ben. <laughs> Yerleşme biraz aşağı inebilir miyim? Bilgisayar açıldı mı? Açıldı. Çok ekran. Daha çok ekran. Çok daha ekran. Tamam. Düzgünüz. Çok saçma vloglar çekiyorum. <laughs> Vlog gibi de değil. Böyle kısım kısım hatırladıkça hatırladıkça çekiyorum. Ders çalışacağız. Çünkü vize haftası hala devam ediyor. Evet. Şu ana kadar kaç tane sınavımız bitti? 4 tane sınav bitti gitti. Aslında en zorları diyebiliriz. Bitirdik. Geçti gitti. Onlar için üzülmeye değmez. Yani vakit kaybı olur. Diğerlerini düşünmemiz gerekiyor. Bir tane daha ödevim hazır. Cuma günkü ödevim hazır. Onu hatta 1,5 haftadan önceden falan hazırladım. Eğer doğru ödev oysa hazır. Bir kontrol ederiz onu da yarın olmadı. 2 tane şu anda teorik derslerim var. Onları halletmem gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Benim 2 tane teorik dersim olmaması gerekiyor. Benim yarın sınavım... Kafam karıştı. Harbi kafam karıştı şu anda. Benim bir tane Hasan Hoca var. Bir dakika bakmam gerekiyor. Benim sınavım var mı? <laughs> Baktım geldim. Hatalıyım. Ama niye hatalıyım? Çünkü şu yüzden bir dersimi unutmuşum. Ama daha olmadı sınavı onun. <laughs> Sorumsuzluk mesela bu işte. Teker teker kontrol et. Dersin adını bilmemek işte bu yüzden kötü olabiliyor. Ben hocaların isimleriyle derslere gidiyorum. İçeriğini biliyorum tabii ki dersin ama adını bilmiyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Yani şu ana kadar aman tanrım iğrenç geçti dediğim bir şey yok sanırım. Yani hepsinin bir üstesinden gelinildi. Her şeyin üstünden geliriz. Eyvallah. <laughs> Ay size neyi söylemeyi unuttum. Ben eve geldim ya. Ben yine eve geldim. Dün ödev teslimlerimiz vardı. Bu kolu bacağı yok dediğim çocuk var ya. Bir çocuk oldu. Çok güzel oldu o çocuk. Ağzı burnu oturmaya başladı. Gözü mözü de var artık. Kolları da birleşik. Yani şu anda tekrardan yapmak istesem o çocuğu çok rahat bir şekilde oturur yaparım. Kimliğimi doğrulamamı istiyor. Sıkıntı yok, doğrularız. Pıt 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 pıt.
Annem çağırıyor, bir dakika. <laughs> Hop. Geldim ilk. Annem çağırmıştı. <laughs> Onun yanına gittim. Bizim perşembe günü yani yarın misafir gelecek. Annemin arkadaşları gelecek. Onun için aşağıda bir hazırlanma süreci mevcut. Annem ne zaman yardıma gelebilirsin demiş. Ben de ders çalışacağımı söyledim. <laughs> Öyle. Birazdan gideriz, yardım olmadı. Ortaya bir şeyler koyabilmek çok güzel bir şey. Bir edit yaptıktan sonra bir YouTube'a video atacağım ya mesela, bir edit yapıyorum ya. Muhteşem bir edit mi? Hayır, asla muhteşem bir edit değil. Yani sokakta çevirdiğiniz herhangi bir insan da bunu çok rahat bir şekilde yapabilir. Ama onun verdiği mutluluk da çok ayrı bir mutluluk. Ciddi başarıyorum ya, yapabiliyormuşum duygusu benim için ciddi bir anlamda çok güzel bir duygu. O yüzden öyle, bu kadar. Ben biraz ilk slaytımı bitiriyor gibiyim. Çok az kaldı. Bitireceğim. Biraz daha çalışayım. Bu dersi bir bitireyim yani ben. Ondan sonra görüşürüz, olur mu? Büyük ihtimal biz sizinle sınav, yani yarın imza atmaya giderken görüşürüz, tamam mı? Yani yarın. Yani görüşürüz.
Günaydın. <laughs> Ay dur. Etrafımda insanlar yok değil mi? Utanırım şu anda. Çok bağırdım çünkü. Tamam. Okula gidiyorum. Çünkü şimdi bir dakika size bir şey göstereceğim. Ödevim şu. Ödevimi teslim ettim. Şimdi bunun çıktısını aldım dün akşam. Ve bunu hocaya verip imzamı atmak kaldı. İnşallah doğru ödevi yapmışızdır. Biraz bu konuda şüpheliyim ama göreceğiz. Şimdi insanlar geliyor arkamdan, tamam mı? Bir de elimde bavul var. <laughs> Elimde kağıt var falan filan. Şimdi biraz sıkıntılı zamanlar şu anda.
Hiç doğru düzgün konuşmadım sizinle. Gerçekten çok güzel bir video olmuyor. İzlemek istemeyenler çıkabilir, tamam mı? Benim de çok içime sinen bir video değil şu anda. <laughs> Sadece yine bir ders çalışma halindeyim. Not yok. Not yok. Bugünkü sınavım çok güzel, çok güzel geçmedi. Yalan atmayacağım. Ama çok kötü de geçmedi. <laughs> Yani öyle geçti gitti diyebiliriz sadece. Aslında benim sınavlardaki motivasyonum şu: geçip gitmesi.
Bilmiyorum. Canım hiç şu anda ders çalışmak. Hani bu hocanın dersinde şu anda hiç çalışmak istemiyorum bakın. Hiç çalışmak istemiyorum ya. Ama çalışmak zorundayım. Vizesinden yüksek alayım ki finalinde birazcık daha düşük almaya şeyim olsun. Hayır ya, olmasın. Düşük almak istemiyorum ben artık. <laughs> Büte falan da girmek istemiyorum artık. Yeter ya. Bütten bir şekilde geçebiliyorum ben. Bu konuda bence uzmanlaştım. Ama iyiyiz ya, iyiyiz. Güzel gidiyoruz. Bundan çok güzel notlar çıkartacağım. Yapacağım. Ben son saatler kadınıyım. Kızıyım. Kadın değilim ben. Buyurun. Bu hocamızın dersi biraz sıkıntılı bir ders. Geçen dönem bütüne girdim mi? Girdim. Onun hikayesi var hatta. Vizesinden 70 alıp finalinden 30 aldığım hocam. Merhaba hocam. <laughs> Oh. O işte bu. Bakalım vizesinden bu sefer kaç alacağız? Burada bir derste aldığım notlar. Bu hocanın değil. Bir de burada aldığım notlar var. İki tane dersten not almışım. Bu demek oluyor ki iki tane soruya cevap verebileceğim. Zaten hoca bizden iki tane soruya cevap vermemizi istiyor. Yani ben bu sınavı geçtim. 2 artı 2 4. Bu kadar da basitti. Geçtim. Ben bu sınavı geçtim. İzleyime görün, tamam mı? İzleyime görün. Ben bu sınavı 50'nin üstünde almazsam benim de adım Azra değil. Bir dahaki sonraki vlogda da bunu konuşuruz, tamam mı? Benim adım da Azra değil. Azra olmazsa ne olur? Azra güzel bir isim. Azra olsun ama yine de, tamam mı? Bugünkü sınav hakkında konuşalım mı? Ders çalışmamak için bunları yapalım mesela. <laughs> Yarın sınavımız 11'de bu arada. Öğleden sonra da falan değil. Yani bir zamanımız, bir zaman dilimimiz asla yok şu anda. Ama bugünkü dersimizden bahsedelim bence. Bugünkü dersimizde 25 tane sorumuz vardı. Ondan sonra onları bir güzel şıktım, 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 şıktım. Cevapladık. Çok çalıştığımız yerlerden gelmedi. Ama şöyle bir şey. Hocanın ilk defa sınavına girdik biz. Soru tarzını anlamış olduk. Hoca kolay soruyormuş. Kolay dediğimden de bakalım kaç alacağım. Ne oldu biliyor musunuz? Benim size bahsettiğim, diğerki vlogda bahsettiğim kolu bacağı birleşmeyen çocuğum var ya. Ben onları birleştirdim. Onlarda sıkıntı yok. Onu ben asla hatta teslim de ettim. Ama ben yokum. Yani imza listesinde yoktum. <laughs> Sanırım dersi seçmemişim. <laughs> Ya ama seçtim. Biliyorum, seçtim. Üçüncü sınıfım ya. Üçüncü sınıfım. Ders seçememek gibi bir şeyim var mı benim? Yani böyle bir saçmalığı asla ama asla kabul etmiyorum. Yapmışsam da ben yapmamışımdır. Hiçbir şekilde ama ben ders seçimini ben yaptım. Bir hata var. Evet, bence bir hata var. Kredim tam dolmuyor. <laughs> Bir şey olur mu? Olmaz. Seneye gene alırım.
Seneye sadece bir tane ders var. Diğer dersleri bilmiyorum. Bir tane ders var. Onu almak için var ya, öyle bir almak için koşacağım ki o dersi. Çok istiyorum o dersi. O dersi çok istiyorum. Hayatımda hiç bu kadar bir ders için şey söyleyeceğimi düşünmezdim. Annemin gözü yaşlıdır şu anda. Babamın da gözü yaşlıdır büyük ihtimal. Kız kardeşlerimin de öyle. <laughs> Çünkü aralarında en çalışkan olmayan benim. Ben başka alanlara gitmem gerekiyordu. Benim alanım bu değildi. Benim okumak değildi alanım. Ben bir spordan gitseydim iyiydi. Onu da ben bıraktım. Müzikten gidebilirdim. Ona hiç başlamadım. Ama neden başlanmasın? Başka ne maharetlerim var benim? Başka da bir maharetim yok zaten yani. Onda sporu biraz zaten herkes üzerinde dursa azıcık yapabilir. Genel olarak bu dersimiz güzel geçti. Kötü geçmedi yani. Bir tane derste yok gözüküyorum ama isim yani yoklama listesinde varım. Başka yarınki sınavdan hiç memnun değilim. Ama yarın son sınavımız. Bunun bir mutluluğu var içimde. Bir tane dersimizde bizim sıkıntı çıktı. Sıkıntı çıkmasın mı? Gene Azra'yı bulmasın mı? Bulsun. Neyse. Sorunların üzerinden Süper Mario gibi. Durun göstereyim. <laughs> Süper Mario gibi. Zıppırık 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 çıkıp gidiyoruz. Bakın. Mantarı gibi. Benim de artık anahtarım var. Evdekilerden çaldım. Şükürler olsun. Ama eve gitmiyorum. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben artık ders çalışmaya gideceğim, tamam mı? Bana şans dileyin. Ama ders sınavım için değil. Şu anki can sıkıntım için bana şans dileyin. Bu kadar. <laughs>